Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Samsung Galaxy Tab S altı Lite kutu, kutu açılımıyla karşınızdayım arkadaşlar. Yaklaşık bunu iki bin üç yüz liraya aldım. Media Market'te indirim gelmişti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar siyah rengini aldım. Kutusu bu şekilde. Yan tarafında Samsung Galaxy Tab S altı Lite yazıyor. Şu tarafında da kalem işareti koymuşlar arkadaşlar. Kalemle beraber geliyor. Dilerseniz hemen kutu açılımına başlayalım arkadaşlar. Kutusunu çıkaralım. Gördüğünüz gibi burada direkt bizi tablet karşılıyor. Ben yaklaşık bir aydır kullanıyorum arkadaşlar. Gayet de memnunum. Tablet alacaksınız. Bunu size öneririm arkadaşlar. Kutu açılımına baktığımızda bir tane şarj adaptörü çıkıyor. Bu yaklaşık arkadaşlar bazı yerlerde baktım beş volt demişsiniz sadece. beş volt bir nokta sıfırda işte amperi var. yedi nokta sekiz watt gücünde arkadaşlar. Yani siz bunu şarja taktığınız yedi nokta sekiz watt gücünde şarj ediyor. Bunu da bilginiz olsun. Burada bir tane T I P C girişi şarj çıkıyor arkadaşlar. Evet, T I P C uçlu. Ve bir tane kılıf çıkıyor. Kılıfın içinden de kalemi çıkıyor. Şöyle göstereyim kalemini de. Şurada bir tane tuşu var. Bu kalem menüsünü açma kapatmak için. Şurada bir tane Samsung ikonu görüyoruz ve burada zaten kullanım kılavuzu ve garanti belgesi iki yıl mevcut arkadaşlar. Şimdi hemen kılıfımızı çıkaralım ve tableti bakmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an tabletten tablet açıyorum. Burada S altı Lite yazısı var. Şurada da Powered by Android yazıyor. Android simgesi var arkadaşlar. Hemen yanına baktığımızda burada bir tane güç düğmesi var. Şurada göstereyim. Güç düğmesi. Açma, kapı, sesi yükseltme kısmı tuşları var. Şurada bir tane micro S D giriş yuvası var. Altınıza baktığımızda bir tane T I P C şarj girişi, hoparlörümüz mevcut arkadaşlar. Ve üstünde üç buçuk jack girişi, kulaklık girişi ve bir tane hoparlör var arkadaşlar. Bu iki ses aynı yerden çıkıyor. Hem şuradan hem buradan beraber ses çıkıyor. Şu arkasına baktığımızda şurada bir tane sekiz megapiksel bir kameramız mevcut. Şurada Samsung logosu var. Burada da A K G var. Samsung'un yeni nesil telefonlarında ve tabletlerinde A K G kullanıyor. Gayet güzel bir şeyimiz ve ön kameramız da beş megapiksel arkadaşlar. Şimdi ben tabletimizi açalım.
Evet, cihaz başlatılıyor diyor. Şu an şarjım altmış dokuz arkadaşlar. yedi bin kırk amperli batarya kapasitesi mevcut arkadaşlar. dört gigabayt RAM'imiz, altmış dört gigabayt hafızamız mevcut. İsterseniz microSD ile bir terabayta kadar yükseltebiliyorsunuz. Hemen şu kaleminden bahsedelim. Direkt kalemi buraya yapışıyor arkadaşlar. Bu, bu tarafı güçlü mıknatıs yapmışlar. Böyle yapışıyor. Hiçbir şekilde düşmüyor. Evet arkadaşlar, şimdi kalem özelliklerime geldiğimizde burada kalemin işte buraya yapışıyor demiştim. Şuraya direkt böyle direkt böyle gösterdiğinizde gördüğünüz gibi nokta işareti çıkıyor. Daha temas ettirmeden direkt hızlı bir şekilde görüyor. Şurada yan uygulamalar var, kısa yollar. Ben burada işte kendi ayarımı yaptım. Şimdi şu üstümüzdeki tuşa bastığımızda burada menüler açılıyor arkadaşlar. Menülerde işte akıllı seçim, çevir var mesela, pen up var. Buradan ekran görüntüsü alabiliyorsunuz. Not oluştur bölümü var. Buradan notlar alabiliyorsunuz. Mesela çevir arkadaşlar, bir metin gördünüz diyelim. O çeviri açtığınızda direkt böyle yapıyorsunuz. Direkt otomatikmen zaten çeviriyor. İngilizcesini Türkçesini yapıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Android sürümüne bakalım. Cihaz bize Android on'la geliyor. Şöyle hızlıca bir gösterelim. Cihaz hakkında yazılım bilgileri girdiğinizde burada Android on sürümü ve One U sürümü de iki nokta beşe geliyor. Yaklaşık e, bir Nisan ayında Android on bir güncellemesi alacağı söylenmişti. Biz de şu an onu bekliyoruz. Gayet güzel ve hızlı bir tablet arkadaşlar. Siz de alabilirsiniz. Gayet memnun kalabilirsiniz. Dilerseniz şimdi bir de e, Wi-Fi'mizi açalım da. Kurulumunu yapmıştık biz arkadaşlar. Şurada bir ekran kaydedici mevcut. Smart T V televizyonlara yansıtmak amaçlı. Samsung Kids uygulaması var çocuklar için. Mesela bir tane şarkı açalım arkadaşlar. Hem sizde görüntü kalitesi arkadaşlar bin seksen p bu arada. Evet arkadaşlar, şöyle büyütelim. Evet, tam böyle gösteriyor. Tabi burada biraz görüntü küçük gösteriyor da şuradan kalitemizde bin seksen p kadar var arkadaşlar. Ses sistemini de göstereyim size.
The way that things have been, oh,
Telif yememek amaçlı ben hızlı bir kapatıyorum. Ses hem sağ taraftan hem de sol hoparlör aynı anda geliyor arkadaşlar. En yüksek açtığında bir ses bombasına eşit oluyor, yani en yüksek ses boyutuna. Bayağı hızlı bir tablet arkadaşlar. Siz de alabilirsiniz. Benlik bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.